Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda HackerRank platformundaki Basic Data Types bölümündeki son soru olan Tuple sorusunu çözeceğiz. Önce soruya bakalım ne diyor? Bize bir integer veriliyor n adında. Daha sonra n tane boşluklara ayrılmış integer'lar veriliyor. Bizden bir tuple oluşturmamızı istiyor bu n tane integer'dan. Daha sonra bu tuple'ın hash değerini alıp bize print etmemizi istiyor. Hash değer dediğimiz şey nedir? Unique değerler oluşturuyor. Belli bir algoritmaya göre unique değerler oluşturuyor. Bunun ne olduğuna dair zaten şurada açıklamalar var. Google'layıp da bulmanız mümkün. Hemen soruya geçelim. Input'umuz ne şekilde olacakmış? Önce bize bir sayı verecekmiş. Daha sonra ise bu sayı kadar boşluklara ayrılmış sayıları verecekmiş. Bizden istenen şey ise bunu bir tuple haline getirip daha sonra bunun hash değerini şu şekilde bulmak. Hemen geçelim. Bize neler verilmiş? Bakın ilk verdiği sayıyı buradaki n değerine atmış. Daha sonra burada ikinci satırda verdiği değerleri de map fonksiyonuyla önce input'la almış. Aldıktan sonra split'le parçalamış. Boşluklarından parçalamış. Parçaladıktan sonra buradaki her bir değeri integer'a çevirmiş. Map fonksiyonu vasıtasıyla. Yalnız bu şu anda havada bir object denebilir belki. RAM'de bir yer kaplıyor ama bunun çıktısını aldığınızda size vermez. Hemen şöyle bir gösterim yapalım. Print diyelim. Bize integer listi ver diyelim. Bakalım ne diyecek. Hemen girdi olarak şunu belirteyim. Girdi olarak şunu belirteyim. Çıktısını ver dediğimde bakın karşıma bir map object, yani RAM'de kayıtlı olan bir map object veriyor. Eğer biz bu map objenin içerisinde ne olduğunu görmek istiyor isek şuraya bir yıldız koyduğumuzda bu map objenin içerisinde neler var görme imkanımız var. Hemen bakalım, bu map objenin içerisinde 1 ile 2 varmış. Veya bu şekilde değil de şu ifadeyi eğer biz tuple'a veya listeye dönüştürecek olur isek, hemen şöyle yazayım. Bu ifadeyi, bu map fonksiyonunun dönüştürdüğü, integer'a çevirdiği bu değerleri tuple'a dönüştürecek olursak, yine integer listemize baktığımız zaman bakın bize tuple haline çevrilmiş integer list değerine baktığımızda tuple'a çevrilmiş şu değerleri alıyoruz. Şimdi biz ne yapacağız? Eski haline dönüştüreyim hemen.
Sorumu. Bizim yapacağımız şey şu. Integer listi tuple haline getirmek. O zaman ben tuple diyorum. Integer listimi tuple'a dönüştür dedim. Yalnız daha sonra bunu ne yapacağım? Bu ifadenin bir hash değerini almam lazım. O yüzden de bu ifadeyi hash fonksiyonunun içine yazıyorum. Bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra yapacağım şey ise gayet basit. Bunu yazdırmak. Yazdırdığım zaman da değerimi elde etmiş oluyorum. Bir kontrol edelim. Doğru yaptık mı? Evet, gördüğünüz gibi doğru. Submit edelim. Diğer testlerimiz de uygulansın. Evet, diğer testlerimiz de başarılı bir şekilde uygulandı. Bu videoda şimdilik bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.